Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda her yönüyle koridor oyununu inceleyeceğiz. Öncelikle oyunumuzun nereden geldiğine bakacağız. Daha sonra kurallarına, içeriğine, yararlarına, püf noktalarına bakacağız ve oyunumuzu oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, kutumuzu biraz inceleyelim. 8 yaş ve üzeri için uygundur. 2 veya 4 oyuncuyla oynanabilir. 10 dakika ya da 20 dakika arası süre verilebilir. Ki zeka oyunlarında yeterli zaman önemlidir. Çünkü zaman disiplin oluşturarak yeteneklerimizin ortaya çıkmasını sağlar. Hemen kutumuzu açıyorum. Oyunda 81 metrekarelik 9x9'luk bir oyun tahtamız var. 4 adet piyonumuz olmalı ancak 2 piyonumuz var şimdilik. Şuradan da 20 engelimiz var. Engeli şu kenarlara diziyoruz.
Kaç tane?
Hocam size de vereyim şöyle. Bu arada karşımda İbrahim Hoca var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocamız bu oyunun piri. Çok iyi oynuyor. O yüzden özellikle onunla çekmek istedim. 20 tane engel onar onar paylaştırılmalı ve şu gördüğümüz çıkıntılara konuluyor. Şurada bir engelimiz var. Bu engelin rahat konulabilmesi için, böyle kaymaması için kullanılıyor şu gördüğümüz. Piyonlar tam ortaya, yani 9x9'un tam ortasına yerleştiriliyor ve oyun bu şekilde başlanıyor. Amaç piyonlarını oyun tahtasının başladığı diğer taraftaki herhangi bir alana taşıyan ilk oyuncu olmaktır. Yani şuradan şu taşımı şu 9'dan 9 kareden birine taşıdığımda oyun bitecek. Yine aynı şekilde rakibimin de buraya geldiğinde evet, oyun bu şekilde bitmiş olacak.
Yani şöyle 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 en son şuraya buraya buraya buraya.
Oyunumuzun yararları: zihin jimnastiği yaptırır, görsel algı, hafıza, dikkat gibi olguların gelişimini sağlar. Stratejik düşünmek, öngörü ve sezgi gibi birçok yeteneği geliştirir oyunumuz. Şimdi oyunumuzun kurallarına bakalım. Her oyuncu sırası geldiğinde taşıyla bir hamle yapmayı veya bir engel koymayı seçer. Bu şekilde bir hamle yapabilirsiniz ya da şöyle bir engel koyabilirsiniz. İki şekilde hamle yapabilirsiniz.
Eğer engelleriniz bittiyse, diyelim ki bunların hepsi bittiyse mecburen taşıyla hamle yapmak zorundadır oyuncumuz. Eğer iki oyuncuyla oynanırsa engeller onar onar paylaştırılır. Eğer 4 oyuncuyla oynanırsa iki piyon da şöyle ortaya konur ve beşer beşer engeller paylaştırılır ve bu şekilde oyun başlar. Kura ile oyuna başlayacak oyuncu belirlenir. Örneğin kura taş, makas, kağıt oyunu oynanabilir ya da işte şu şekilde taş hangi elimde diye bir oyun oynanabilir. Mesela rakibim ne oldu? Birinci oldu. Bu şekilde başlayabilir oyunumuz. Taş her seferinde öne, arkaya ve yanlara doğru sadece birer kare gitme suretiyle bir hamle yapabilir. Yani şu şekilde öne gidebilir, arkaya gidebilir, yanlara gidebilir. Böyle hareket edebilir ancak çapraz hareket edemez. Taşlar arkadaşlar engellerin üzerinden atlayamaz, çevresinden dolaşmak zorunda. Şu şekilde üstünden atlayamıyor. Her bir engel iki kareyi engelleyecek şekilde konur. Yani engelimiz şu şekilde dik konulamaz. Şu şekilde iki kareyi engelleyecek şekilde konulmalı. Şöyle de konulabilir dikey şekilde, şu şekilde yatay şekilde de konulabilir. Engel koymada amaç oyuncunun ya kendi ilerlemesini kolaylaştırmak ya da rakibin yolunu uzatmaktır. Ancak geçecek yer bırakmayacak şekilde tamamen rakibin yolunu kapatmak yasaktır. Rakibe en az bir geçiş karesi bırakmak şarttır. Yani şu şekilde diyelim ki rakibim şurada, ben onu böyle şu şekilde abluk altına alamam. Bir çıkış yolu bırakmak zorundayım. Şu şekilde bir çıkış yolu olabilir mesela. İki rakip oyuncunun taşı arada engel olmaksızın karşı karşıya gelirse sırası gelen oyuncu rakip oyuncunun taşının üzerinden atlayabilir. Böylece bu oyuncu bir kare avantaj sağlayarak yoluna devam etmiş olur. Eğer rakibin taşının arkasında engel varsa oyuncu taşının bu taşın sağına veya soluna getirebilir. Mesela şu şekilde geldi, karşılaştılar ve başka bir yol yok. Mesela şöyle diyelim. Şöyle geriye de gidebilir gerçi de. Şu şekilde karşılaştılar ve başka bir yol yok. O zaman piyonumuz rakip piyonun üzerinden atlayabilir. Eğer rakip piyonun üzerinde de, diyelim şöyle olsun, engel var diyelim. Şöyle bir engel var. Gerçi şu an kapalı. Engel varsa, yani bunun için kapalı gerçi. Şöyle yapalım ya da bir şekilde olabilir yani. Engel varsa engelin üzerinden atlayıp da sağına soluna getirilebilir. Taşımız bu şekilde getirilebilir.
Dediğimiz gibi karşı çizgideki 9 kareden herhangi birine ilk ulaşan oyuncu kazanmış oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar püf noktalara bakalım. Rakibinizin çıkış yolu sayısını arttırmaya, kendi çıkış yolunuzun sayısını ise azaltmaya çalışmalısınız. Oyun sırasında çıkış yolu sayısını saymalısınız. Mesela kaç hamle sonra çıkış yolu olacak onu saymalısınız. Eğer çıkış yolu sayınız rakipten fazlaysa kendi çıkış yolu sayınızı azaltmaya veya rakibin çıkış yolu sayısını arttırmaya çalışmalısınız. Oyun sırasında hedefe varmak için kendinizin ve rakibinizin kaç hamle yapması gerektiğini de kontrol etmelisiniz. Oyun sonuna doğru rakibinizin yolunu uzatmak için engeller koymalısınız. O yüzden başında engellerinizi çok harcamamaya çalışın. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Evet. Oyun stratejilerinden biri ilkin ortaya doğru iyice yaklaşmak, sonra engel koymaktır. Şimdi hocam da öyle yapıyor. Ben devam etmeyi seçiyorum diyelim. Hocam daha çok engel koyuyor ama şöyle bir şey de var. Hocam kendi yolunu da uzatmış oluyor. Belki hani geçecek ama kendi yolunu da uzatmış olabilir. Tabii nasıl hamleler düşünüyor onu şu an bilemiyorum. Şimdi hocam ne yaptı? Yolumu uzatmaya çalıştı şu an. Yolum şöyle bir uzadı bayağı bir. Ben de gidiyorum mecburen. Şimdi hocam bu şekilde koyarak bir şekilde böyle gelmek için mecbur bıraktı beni aslında. Yani engellerimi kullanıp da kullanıp da onu engelleyemem şu anda. Devam etmek zorundayım. Çünkü bir çıkış yolu bırakmak zorundaydım ona. O kendi yollarını kapatarak birçok çıkış yolu bıraktı ki ne yapsın, buradan gidebilsin, ben onun engellerle onu engellemeyeyim diye. Şimdi yolumu uzatmaya çalışıyor. Bakın gittikçe yolumu uzatacak. Bense onun buraya gelmesini bekliyorum ama ısrarla buraya gelmiyor. Daha çok benim yolumu uzatmaya çalışıyor. Şimdi benim de onun yolunu uzatmam gerekiyor. Yoksa geliyor yani. Baştaki çok iyi bir stratejiydi. Sadece kendine bir yol bırakmak iyi bir stratejiydi. Bu şekilde onu engelleyemeyecektim. Bakın başladığım yere geri geliyorum.
Aha, geç kaldım engel koymak için. Engel koymaya çok çok geç kaldım. Şu an mesela buraya engel koysam hocam gidemez. Şöyle gittiğinde bir çıkış yolu olmayacağı için engel koyamıyorum. Mecbur gelmesini beklemek zorundayım. Şu an çok zor bir durumdayım. Hocamın sadece iki yolu kaldı. O şekilde kazanmış olacak. Ben elimden geldiğince uzatmaya çalışacağım ama ne fayda. Şimdi bir geri gideceğim çünkü bir gidersem hocam bir kare atlayarak avantaj sağlamış olacak. Bu şekilde geri geri gidiyorum fark ettiyseniz ve zor oluyor bu. Hocam bir kare atlayarak avantaj kazandı. Ben şimdi böyle yapacağım ve <laughs> çaresizce yoluma devam ediyorum. Şu an hocamın yolunu uzatacağım biraz. Biraz daha uzatacağım. Şimdi hocam şu an yavaş yavaş geliyor. Ve ben hiçbir şey yapamıyorum çünkü sadece bir nefes yolu kaldı ve ben onu kapatamıyorum. Ve ben böyle hamle yapıyorum ve hocam 9 kareden birine geldiği için oyunu o kazanmış oluyor. Tebrik ederim hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.